Oyaca görülüyor. Şu sırtın arkasında zaten. Bayraklı sırtın arkasında. Şurada bir yarık var. O yarığın içine girmeyi deneyeceğiz. Yuh be, matkapla oymuşlar burayı. Tutamıyorum. Tuttum. Matkapla oymuş namussuzlar. Ne bulacaklarsa define bulacaklar sanki. Evet, orada da bir çivi var. Burada da bir çivi var. Buraya çıkmam için kamerayı kapatmam gerekiyor. Kamerayı kapatacağım şimdi. Evet, çıktım yukarıya. Defineci arkadaş bunu unutmuş.
Burası böyle oyuk bir yer. İçine girsem nasıl çıkarım? Zor çıkarım. Ancak defineci buraya da matkapla delmiş gördüğünüz gibi. Şurayı yüz yuvarlak. Kaçak kazıcı bunlar. Defineci diyorum ama esas isimleri kaçak kazıcılar. İki tane mum koyma yeri var. İki tane de penceresi var. 1,5 metreye yarım metre gibi bir genişliği var. Burası boş. Güneşin etkisinden kurtulmak istiyorum. Şöyle. Burası bildiğimiz elle oyulmuş. Definecinin açtığı delik. Belli ki burası pencere. Burası giriş yeri. Burada da iki tane boşluk var. Mum falan koymak için herhalde. Buralar düz olduğuna göre düzlenmiş. Bunun kapağı varmış tabii ki çatısı.
Yukarıdaki mağara gibi yere giriş yeri belli ki burası. Buradan böyle yukarıya tırman. Giriş yeri burasıymış. Muhtemelen burada merdiven gibi bir şey vardı. Burası sanki bir inziva yeri gibi görülüyor. Ancak kaçak kazıcılar buraya da matkap vurmuşlar. Allah'ın kayasını matkapla bakın yerde tahrip etmeye devam ediyorlar. Bunlar hep kaçak kazı. Burayı açmışlar. Kaçak kazıcıların eseri bunlar.